Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A yüz bir'den aldığım kask ledini kutu açılımını yapacağım. yüz yirmi dokuz T L Perşembe günü gelmiş. Ben bugün cuma olmasına rağmen buldum. Şarj edebilir, güvenli seyahat, üç farklı mod, kolay montaj ve demontaj, yani sökülmesinden bahsediyor. Hemen kutuyu açalım bakalım içerisinden neler çıkacak. Kutunun açılımını yapıyorum şimdi. Arkasındaki yazıları okuyalım. Flash mod, ikili flash mod, seyir modu mevcut olduğunu belirtmişler. Düğmeye basıldığında kapalı yanıp sönme modları arasında geçiş yapılabilir. Tek renk galiba, o da kırmızı. Bir adet kablo var, U S B girişli. Normal eski tip cep telefonu şeyleri ve cırt cırtlı iki tane aparatı var şöyle, onu da hemen göstereyim sizlere. O cırt cırtı bayağı sağlam. Kasktan da çıkmaz diye düşünüyorum. Burada kaskım da var bu arada. Şurada şarj giriş yeri mevcut arka tarafında. Modlarını hemen göstereyim. Ortaya basın demiş bir kere. Bastım. Bu düz modu. Işık nasıl gözüküyor acaba? Bu gayet güzeldir diye düşünüyorum. Bu ikinci modu. Üçüncü modu. Oo, üçüncü modu güzelmiş. Sadece tek dezavantajı tek renk olması. Bir basılı tutayım, belki renkleri vesaire değişiyordur diyeceğim ama tek renk ya. Şarjı ne kadar gidiyor ona hemen bakayım, kutuda yazmıyor ama. Montaj cırt cırtın bir tarafına kaskın arkasına yapıştırın. Ardından flaşı da oradan takabilirsiniz demiş. yüz elli miliamper bataryaya sahip. Bakalım, ben bunu deneyeceğim. Şarjını fullledikten sonra da yine kanalıma bu konuyla ilgili olarak video yükleyeceğim. Kaskımın montajını da yapmak istiyorum aslında. Şöyle burası iyi olur mu diye düşünüyorum. Bura gayet iyi gibi. Bir de cihaza bakalım. Aslında cihaz bir nebze boşluk kalıyor.
Şu alt tarafı, alt tarafında da boşluk kalıyor. Ama şunu söyleyebilirim. Cırt cırtı taktıktan sonra gerçi belli olur ama sanki tam uyumlu değil gibi. Kask arasında bir boşluk hissiyatı veriyor. Bakın yan tarafa mesela tam oldu. Sağa sola şey olmuyor. Tabii bu bütün kasklarla uyumlu olmayabilir. Bir boşluk var, ben onu ayarlarım bir şekilde. Montajını yaptıktan sonra da videoya devam edeceğim. Hemen cırt cırtları açıp takacağım uygun yere. Bu arada daha öncesinde takmıştım. Kaskın burasında vardı. Şurada lekesi var hatta. O yüzden biraz da yapışma konusunda beni oyalayabilir. Bakacağım, tekrardan deneyeceğim. Şimdi ben cırt cırtlarını bir tanesini kaska, şu ışık vuruyor. Şöyle yapalım. Bir tanesini de direkt kaskın bahsettiğim yerine taktım. Şimdi montajını deneyelim. Direkt bu şekilde. Sıkı tutacak mı, düşecek mi acaba onu bilmiyorum tabi. Kaskta görünümü bu şekilde. Gayet güzel oldu bence. Ben ürünü beğendim. yüz yirmi liraya gayet uygun. Eğer A yüz birlerde bulabilirsiniz, almanızı öneririm. Güzel duruyor. Tabi şarjını yazacağım. Denedikten sonra şarjını da yazacağım. Ne kadar gittiğini tam süre olarak da belirteceğim. Kutunun üstünde yazmıyor çünkü ne kadar dayanacağına dair. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.